Konuş lan. Evet.
Ben böyle tam I D bakıyorum size.
Salim. Söyle. Söyle. Biz videodayım. Video konuşuyoruz mu şimdi? Senin sesin aynen.
İkimiz sniper mı oynuyor?
Kanka e, şimdi direkt söylüyorum.
E o zaman kolay olacak. Lan niye Eren Garaj? Oğlum benim şarjım on sekiz, on altı kaldı ya.
Baştan söylüyorum, bana güvenmeyin. Şimdi siz
Tamam sen niye şimdi böyle
kalbim kırıldı.
tamamı basmadıysan olmaz bu arada.
Hayır Nova. Çatışmasız maç olmaz. Hop. Kanka S M G. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz bu challenge'ı baştan mı indi? Beni boş ver şimdi. Kafana göre loot yap. Ben
D P buldum anasını satayım.
diyelim mermin bitti. Tamam anladım.
Bomba serbestse bombalıyorum ben de. Ben şimdi bu D P'nin mermilerini boşaltayım mı? Heh. Şöyle.
Kanka kurallar var, çok basit.
Kapı kırdım ya. Kapı kapı kırdım.
Bomba serbest. Bomba ve yakın dövüş serbest.
Şimdi ben, ben bu bota ne yapacağım?
Ve sade, ben S M G'mi buldum zaten. Bana ne? Gidin ölün.
Hı, tabancayla öldüremez miyim onu gibi?
Bana bir tane bizon rica edersen.
Bir tane bomba vardı. Benim bombam var.
Enemies ahead!
Tamam.
Şurada bomba atayım mı?
Üç kask yeleği bana ver, ben gidip çatışayım adamlarla, öleyim. Sonra siz iki saat koşun. <laughs> İki kask var aşağıda istersen. Bak. Üçten daha faydalı bak. Üç boğar seni. Bak, önü kapalı ya, boğar seni.
Marked a vehicle.
Aa, öldü diye bıraktım. Aa, aa. Hayır ölmedi. Pompalısı var. Bir de Uzi. <laughs>
Allah'ım yine buldum. Allah'ım ben seni. M on altıya at.
V S S Sniper.
Sniper'ı.
Oo, şansa bak. Abi V S S'le ben squad bitiriyordum ya. Çok eğlenceli.
V S S. Abi, ama ben V S S'ten nefret ediyorum karşıdaki adam kullanırsa. Bu adam sabit duruyorsan adam sıkmaya başlıyor. Mermiler geldi zaten ölmüş oluyorsun. Benim üstümde öyle. Bak, arkama geç. Ar- arkama geçme. dokuz binlerin de yarısını attım. Attım. Orada. Eren sen ne yapıyorsun?
Aracımı alıp sizi alacağım. Açmadım.
Barney senin videon.
I got supplies.
Kanka var ya M P'm. Allah affetsin M P'yi ya. Ya bana da öğretsin ya.
Marked a location. I need a weapon.
Abi mini, miniyle adam vuruyor. Yakıt bidonuyla diyelim ben pusu kurup adamları patlattım. Yasak değil. Yanaklık var istersen V S S var.
Binin araca binin.
Araç geliyor. Pompalı. Tam, Thompson'a verir misin? Allah razı olsun. Hmm. E, dört x var lazımsa.
Bir dakika bir dakika dur.
dört x'i bana sal.
Bir dakika tamam salacağım. Bir dakika hemen. Benzin vardı, benzini aldım.
Oğlum dört x de
Tamam dört x atarım ha. Bir şey. Hadi adam bulalım.
dört x'i.
Ben niye görmedim? Abi şunun bir susturucu var mı susturucu? Şu Thompson sussun. kırk beş R G B'leri at. Abi var.
Marked a location.
Drop'tan S M G çıkıyor. Ee, bence drop'a bir tane S M G getirmeleri lazım.
Ben birini baydım. Davi bana dön.
Enemies ahead.
Abi Eren, Eren daha yakın. Benim değil ya. Senin yap. Thompson. Aa bunlar da bizim gibi challenge yapıyor. Mini Thompson bak. Abi Eren sen bir tut, ben solda bak. Adamlar geldi, adamlar geldi orada. Eren'i smokladım ben zaten de. Bir head, birine headset attım. Gel yanaş. Heh, tamam. Abi V S S burada değil. Ben Eren'i tuttum. Biri var içeride hangarın.
I need consumables.
Abi V S S candır ya. Ben ben Uzi ile Uzi ile kör olmasaydım vururdum adamı şeyle Thompson'la.
Ben birine çok vurdum.
Marked a location.
Eren al. Orada transeti var.
Marked a location.
Sen sever. Yok. Yok. Hayır.
Tren setini alabilir miyim ben?
Sana işaretlediğim şeydi. Bana böyle dikey.
Abi resmen aldım diyebilirim.
Marked a location.
Abi sen yine yanıyorsun. Bize öğretmiyorsun. Ne güzel takımca yanardık şurada. Hangi bölümü? Hangi bölüm? Ben Bana uyar. Samsun'da kör olurum daha ne isteyeyim.
Thompson'u var. Thompson'u var anasını satayım. Bir de uzaktan savaşacak.
Kanka bana bak. Bana bir baksana. Dur. Yokmuş. Alkışı niye çıkarmışım? Alkış çok önemli burada. on beş x takarsın.
Altı.
P U B G Steam'den sana özel olarak getirteceğim on beş x'i buraya şimdi bekle.
Sprey deneyeceğim.
<laughs> Mikrofonu kapatıyorum konuşmayacağım.
Spreyer değil altı.
Benim sesim kaydı. Atla bakalım. Atla. Niye? Eren gel. Araba bulalım.
Marked a location.
Ben de
Şu, aa drop drop drop'a. Uçak geçiyor işte. Havay çok yakın çok yakın. Kanka Toki'den buraya araba geliyor ya, School'dan. Hayır. Şuraya kapatacaklar. Eren içeri gel Eren.
ben göremiyorum bu arada.
Hani fark et. O çatıya kime vurdun?
Enemies ahead.
Kim? Net Ömer. Net Ömer. Ha, geliyorlarsa Ha bak bunda kar, kar doksan sekiz var. Ya da Tom. Kar doksan sekiz var diyorum. Getirmiyorum lan. Yine lan. Uzi Thompson var, ben ikisini de bırakmayacağım.
Abi kardeşim.
Eren in aşağı.
Geldim kadar.
Abi adam bizi görüyor. Eren sola gel Eren. Buraya. Heh. Daha sağ, sağa geç böyle, sağ sağ. Dible oraya. Çünkü orada bak. Şu...
Ondaki onu alabilir miyim ya? Bu değil.
Dikkat et. Artık yok.
Abi bir şey diyeyim mi? sekiz güzel oldu. dokuz. Suyun içinde A F K biri vardı. Ya da öyle bir bakınıyordu. Bilmiyorum.
Ben öyle yapıyorum. Abi herkes çark çevirip gelmiş. <laughs> V S S Oto ona şükretsen. M K ve V S S'ten başka M iki yüz kırk dokuzda e, şey, uzun hızlı çekim var Oto.
Demek ki
Drop'un içine vallahi iki kişi.
Watch out!
Bir şey söyleyeyim, ben bunlardan topuklarım.
Ama adam gözükmüyor.
Enemies ahead!
Ha?
Bilim çaldı. Sen gitme dedim ben.
Yok o M dörtlü işi bozdu. M dörtlü yoktu daha demin. D P'li sıkıyor sadece bana.
Abi nerede?
Bir dakika, bir dakika. Bak köprünün sağında taşlar var ya. Orada biri vardı. O M, M dörtlü orada. D P'li, D P'li de yukarıda sol tarafta bir yerde sıkıyordu. Onu D P'li hiç görmedim.
Eren şey
Bende var. V S S mi? Bay bay. Öbürü ne?
<laughs>
<laughs> Ne güzel. Ha bak beni vuran. Sağlam sprey atıyor M dört. Dikkat et.
Yok.
Bak solda solda. Solda yukarıda. Tepede bak. Orada görmedin mi abi?
Lan bana şey.
Şuradaki bayıldı.
Marked a location.
Konuşmayacağım. Sen o adamları nasıl vuramadın?
Ay.
<laughs> Abi elini banlayacaklar. Boş ver seni. Oğlum zaten kalmamış ki adam. Son beş kişi.
Biri daha tutuyordu bilmiyorum. Biri gitti oraya bu arada.
Oğlum alan Rozhok'ta bitiyor. Alan Rozhok'ta bitiyor. Çok çok güzel bir alan. Abi M K burada da iyi ya. Yakın dövüşlerde zaten parçalar.
Evet.
Hiç ben.
M K'yı çekip gezinsene karla gezineceğimi. Bak biri var geliyor. Yakın. Bak solda solda.
Abi bir dakika.
Aşağı iniyor sağda bak. Sen onu nasıl vuramadın?
Abi ben de bilmem.
Eklenti yok o M K'da değil mi?
Buraya.
Bir kişi. Evet.
Başlayacağım zaman söyle. Ee, bire yirmi de fazla fazla geri fazla lazım olmaz bana artık.
O aşağıdaki adama bak. Orada var orada. Eski atmadan bak ama. Bilmiyorum. Yani o smoke'un içinden sen ne görüyorsun? İşte.
Senin kaskın yok canım.
Watch out!
Evet, psikopat bırak şunu. O Muhammed vurdu ya birini.
D P'de var.
İki, iki bin yirmili. iki bin yirmi Muhammed. Salim oradan kimi vurdun?
Enemies ahead!
Abi bende izleyici boku çok saçma görünüyor. Fark ettim işte o neydi öyle?
Şu odaya bomba atıyorum.
O odaya bomba gitti. Sen hiç deneme bile çünkü Salim'e giderken. İntihar bombası.
O da mı evin içinde?
Eren çaldı mı onu?
Güzel çaldı.
<laughs> Bence bu videoyu tekrarlayalım. Kanka şey yap. Te, videoyu boş ver de. E, yine de gel bir çekelim videoyu. Eğlen-, eğlencesine yine yapalım bunu. Ben yaparım. üç kilo altı yüz hasar ne ya?
Benim şarjım iki bu arada. Benim benim hasarım var.